İş adamlarımızdan Sayın Abdurrahim Özge Bey'in Genç Merkez'de yaptırdığı Abdurrahim Özge Camii İbadete açıldı. Yapımı tamamlanan Abdurrahim Özge Camii vatandaşlarımızın hizmetinde. Yapılan bu çalışmadan ötürü Sayın Abdurrahim Özge Bey'e teşekkür ederiz.
Cami yoktu. Aynen böyle bir konseptle yaptık. Aynı konsepti de burada devam ettirmek istedim. Yani tarz olarak aynı tarzda. Yani yine çatı çelik konstrüksiyon. He? Oranın altı da var, buranın da var. Ha, burada var. Tabii tabii. Burada bayanlar için de var. Orada da var ama orası bayanlar için değil de cemaat orada fazla olunca orada erkek, orada da ekseri cuma günleri falan fazlalaşıyor. Bir de teravih zamanları. Yok, gezdireceğim daha şeyini gezdireceğim. Ve kat ilavesini yaptım. Yok. Erkeklere, kadınlara da teki taraftan giriş verdik. Hem o teki hem bir de yemekhane, cemaatte burada yemekhane yaptık. Burayı biraz daha konseptini değiştirdik. Burası abdest alma yeri. Sıcak su da var. Ay yok, var var. Şimdi şöyle bir aç şimdi.
Sıcak su olması yeterlidir.
Niye sular yok? Aldık. Bir tane adam atadık. Atadık. Burada hem namazını kılacak hem buranın temizliğinde her türlü temizliği yapacak.